Hayatınızda değişim yaratmak, bir hedefe ulaşmak, hayallerinize adım adım yaklaşmak. Bunlar, herkesin içinde bir yerde başlamak istediği ama çoğu zaman nereden başlayacağını bilemediği büyük ideallerdir. Çoğu zaman, bunu nasıl başarırım sorusuyla boğulmuş olabiliriz. Hepimiz, hayatın zorluklarıyla karşılaşıyoruz ve bazen bu engeller o kadar büyük görünebilir ki, onlara karşı koyacak gücü bulamıyoruz. Ama işte bu video, sizi bu engelleri aşmanız, hayal ettiğiniz hayata ulaşmanız için cesaretlendirecek bir adım olacak. Hayatınızdaki en büyük engel, kendinize duyduğunuz güvensizlik olabilir. Kendinize inanmadığınızda, hiçbir şeyin gerçek olacağına inanmazsınız. Ama şunu unutmayın. Başarı, her şeyden önce inançla başlar. Kendinize inanmak, gücünüzü keşfetmek ve bu gücü doğru şekilde kullanmak, en önemli adımınızdır. Hiç kimse doğuştan başarıya sahip değildir. Başarı, inançla başlar ve azimle gelişir. Her zaman mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Bazen, sadece başlamanız yeterli. Ve en önemlisi, kendinize şunu hatırlatın. Başarısızlık, başarının bir parçasıdır. Başarısızlık, sizi büyüten, güçlendiren, öğretici bir deneyimdir. Kendinize güvenin ve her adımda ne kadar güçlü olduğunuzu hatırlayın. Potansiyeliniz sonsuzdur. Bir hedefiniz olduğunda, ona bağlı kalmak, ona adanmış olmak gerekir. Herhangi bir yolculukta, engeller ve zorluklar sizi yolunuzdan alıkoyabilir. Ama hedefinize olan bağlılığınız, sizi hep ileriye taşır. Gözünüzün önünde bir hedef olduğunda, hiçbir şeyin sizi durdurmasına izin vermezsiniz. Hedefinize her gün bir adım daha yaklaşmak, büyük bir tatmin kaynağıdır. Birçok insan başarısızlıkla karşılaştığında pes eder. Ama gerçek başarı, bir hedefe ulaşmakla değil, o hedefe ulaşmak için gösterilen azimle ilgilidir. Azim, engelleri aşmak için sahip olduğunuz güçlü bir motivasyon kaynağıdır. Sabır ise, başarıya giden yolda sizin en büyük müttefikinizdir. Bir başarı, bir gecede gerçekleşmez. Zamanla gelişir, büyür ve olgunlaşır. Hedeflerinize bir adım daha yaklaşabilmek için sabırlı olmalısınız. Başarının sırrı, başladığınız noktada ne kadar çaba harcadığınız değil, yol boyunca ne kadar devam ettiğinizdir. Sabırlı olun. Yavaşlayabilirsiniz. Ama asla durmayın. Her gün, hedefinize biraz daha yaklaşın. Azim ve sabır, hayatın tüm zorluklarını aşmak için gereken en güçlü araçlardır. Hayat boyu öğrenmeye açık olmak, sizi her zaman daha ileriye taşır. Kendinizi geliştirmek, sizi sadece bugünkü haliyle değil, daha güçlü, daha bilgili ve daha becerikli bir insan yapar. Öğrenme süreci, başlangıçta zorlayıcı olabilir. Ama unutmamalısınız ki, her yeni bilgi sizi daha donanımlı kılar. Bir insan, sadece ne bildiğiyle değil, ne öğrenmeye istekli olduğu ile de tanımlanır. Kendinizi sürekli geliştirmek için her gün bir şeyler yapabilirsiniz. Kitaplar okuyun, yeni beceriler öğrenin, çevrenizdeki insanlardan faydalanın. Hangi alanda başarılı olmak istiyorsanız, o alanda sürekli öğrenin.
Bu sizin en büyük avantajınız olacaktır. Her gün bir şeyler öğrenerek birikiminizi arttırabilir ve hayatınızda büyük değişiklikler yapabilirsiniz. Hedefleriniz ve başarılarınız ne kadar önemli olursa olsun, sağlığınızı asla ihmal etmeyin. Zihinsel ve fiziksel sağlık, tüm başarılarınızın temelini oluşturur. Stres, endişe, kaygı gibi duygusal yükler, hedeflerinize ulaşmanızı engelleyebilir. Bu yüzden, zihninize ve bedeninize düzenli bakım yapmalısınız. Her gün birkaç dakika meditasyon yapın, spor yapın, sağlıklı beslenin. Kendinize iyi bakmak, size daha fazla enerji verir ve daha verimli olmanızı sağlar. Zihinsel sağlığınızı korumak, kararsızlıkla mücadele etmenizi sağlar. Kendinize ne kadar iyi bakarsanız, o kadar güçlü ve kararlı olursunuz. Yola çıktığınızda sağlıklı bir zihin ve bedenle hedeflerinize ulaşmak çok daha kolay olur. Çevremizdeki insanlar bizi ya yükseltir ya da aşağı çeker. Bu yüzden etrafınızdaki insanları dikkatle seçmelisiniz. Sizi motive eden, ilham veren ve sizi daha iyi bir versiyonunuza dönüştüren insanlarla vakit geçirin. Olumsuz düşünceleri ve enerjileri uzak tutun. Pozitif bir çevre, başarılı olma yolculuğunuzda size en büyük desteği verecek kaynaktır. Başarı, yalnızca kendi çabanızla değil, aynı zamanda etrafınızdaki insanların desteğiyle mümkündür. Destekleyen bir çevre, sizi her zaman ileriye taşıyacaktır. Kendinize, hedeflerinize ve çevrenize değer verin. Yola çıkmak, her zaman zorlayıcı olabilir. Ama size bir sır vereyim. En zor anlar, en büyük başarıların habercisidir. Eğer doğru bir şekilde devam ederseniz, ne kadar zor olsa da o yolu aşabilirsiniz. Katılın, online kurslar ve seminerlerden faydalanın, ilgi alanlarınızda derinleşin. Başarılı olmanın yolu, sadece fırsatları görmek değil, o fırsatları değerlendirmektir. İnsanlar bazen zamanım yok ya da bu işi öğrenmek çok zor gibi düşüncelerle kendilerini sınırlayabiliyorlar. Oysa zaman, doğru yönetildiğinde en büyük yardımcıdır. Her gün kendinize otuz dakika ayırarak bir şeyler öğrenebilir, yeni beceriler kazanabilirsiniz. Günlük küçük bir adım, uzun vadede büyük bir fark yaratır. Bu süreç, sizde hem özgüven hem de içsel bir tatmin oluşturacaktır. Ve zamanla, öğrendiğiniz her yeni şey, hayal ettiğiniz yaşamı kurma yolunda bir yapı taşı haline gelir. Bir başka önemli konu ise, başarısızlıkla yüzleşme şeklimizdir. Hepimiz başarısızlıkla karşılaşabiliriz. Hedeflerimize ulaşmak için gösterdiğimiz çaba bazen yeterli olmayabilir. Ancak başarısızlık, son değil, başlangıçtır. Başarısızlık, bize neyin yanlış gittiğini, neler yapabileceğimizi, nasıl daha iyi olabileceğimizi öğretir. Gerçekten büyümek, başarısızlıkla yüzleşip ondan ders çıkarmaktan geçer. Her düşüş, bize neyi yanlış yaptığımızı ve bir sonraki adımda nasıl daha güçlü olabileceğimizi gösterir. Bu nedenle başarısızlıkları birer ders olarak kabul edin ve onlardan güç alın.
Başarısızlık korkusunu aşmak için ise kendinizi sürekli olarak geliştirmek önemlidir. Yeni şeyler denemek, hatalar yapmaktan korkmamak ve her deneyimi öğrenme fırsatı olarak görmek, sizi daha dirençli ve güçlü kılar. Başarıya giden yol, hata yaparak ilerlemekten geçer. Hatalar, başarıya giden yolda birer rehberdir. Onlar olmasaydı, başarıyı gerçekten takdir edemezdik. Ve nihayetinde, hayatınızda gerçekleştirdiğiniz her hedef, sadece o hedefe ulaşmak değil, aynı zamanda hayatınıza kattığınız değerin bir yansımasıdır. Her adım, hem profesyonel hem de kişisel yaşamınızı olumlu yönde etkiler. Başarı, her anlamda bir bütünlüktür. Kendinizi geliştirirken çevrenizle olan ilişkilerinizi de güçlendirebilir. Hedeflerinize ulaşırken başkalarına ilham verebilirsiniz. Yalnızca kendiniz için değil, çevreniz için de bir rol model haline gelebilirsiniz. Başarı, sadece büyük bir hedefe ulaşmak değildir. Başarı, aynı zamanda her gün bir adım daha atmak, her zorlukla bir kez daha yüzleşmek ve her yeni günle birlikte biraz daha güçlenmektir. Bu yüzden, her zaman harekete geçin. Hiçbir şey sizi hayallerinizden daha uzaklaştırmasın. Başarı, bir hedefe ulaşmak kadar, yolda öğrendiğiniz her şeyde gizlidir. Yola çıktığınızda, engelleri aşmak için sadece fiziksel gücünüz değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal gücünüz de devreye girer. Ve bu güç, her gün biraz daha artar. Başlamak zor olabilir. Ama unutmayın, ilk adım atılmadan hiçbir şey değişmez. Kendinize inanın ve her gün bir şeyler yaparak, adım adım hedeflerinize ulaşın. Her küçük adım, sizi daha büyük bir başarıya yaklaştırır. Ve bir gün, geriye dönüp baktığınızda, ne kadar ilerlediğinizi göreceksiniz. O zaman, her zorluk, her engel, her başarısızlık size sadece birer hatırlatıcı olacak. Sizin yolculuğunuz, her zaman bir öğrenme süreciydi ve en büyük başarılarınız, o yolculuğun her anında gizliydi. Hedeflerinize ulaşmak, başarıya odaklanmak önemli. Ancak sağlığınız her şeyden önce gelir. Zihinsel sağlığınıza öncelik vermelisiniz. Stres, kaygı ve olumsuz düşünceler, hedeflerinize ulaşmanızı engelleyebilir. Bunu engellemek için kendinize düzenli olarak zaman ayırın. Günlük birkaç dakikalık meditasyon, derin nefes egzersizleri, yoga veya basit bir yürüyüş bile zihinsel sağlığınızı iyileştirebilir. Kendinize karşı nazik olun. Bir hedefe ulaşmak, acele edilmesi gereken bir şey değildir. Sürecin tadını çıkarın. Bunu yaparken de zihinsel sağlığınızın ön planda olduğunu unutmayın. Bugün, bir zamanlar imkansız görünen şeyler artık bizim parmak uçlarımızda. Teknoloji, eğitim ve bilgiye erişim her geçen gün artıyor. Kendinizi geliştirmek için her fırsatı değerlendirin. Kitaplar okuyun, seminerlere katılın, online kurslar ve seminerlerden faydalanın, ilgi alanlarınızda derinleşin. Başarılı olmanın yolu, sadece fırsatları görmek değil, o fırsatları değerlendirmektir. İnsanlar bazen zamanım yok ya da bu işi öğrenmek çok zor gibi düşüncelerle kendilerini sınırlayabiliyorlar.
Oysa zaman, doğru yönetildiğinde en büyük yardımcıdır. Her gün kendinize otuz dakika ayırarak bir şeyler öğrenebilir, yeni beceriler kazanabilirsiniz. Günlük küçük bir adım, uzun vadede büyük bir fark yaratır. Bu süreç, sizde hem özgüven hem de içsel bir tatmin oluşturacaktır. Ve zamanla, öğrendiğiniz her yeni şey, hayal ettiğiniz yaşamı kurma yolunda bir yapı taşı haline gelir. Başarı, bir anda elde edilmez. Bir süreçtir. Zaman alır. Ama zamanla büyüdüğünü fark ettiğinde, geçmişteki halini geride bırakmış olacaksın. Eski seni hatırlayacak ve ona teşekkür edeceksin. Çünkü eski seni, seni bugüne taşıyan, her zorluğu aşan kişiydi. Hayatınızdaki değişimi başlatmanın zamanı geldi. Unutmayın, her büyük başarı küçük bir adımla başlar ve her adım sizi hayallerinize biraz daha yaklaştırır. Bugün attığınız her adım, yarının zaferine giden yolun taşlarını döşer. Kendi yolculuğunuzu başlatmak için geç kalmış değilsiniz. Şimdi harekete geçin. Eğer bu video size ilham verdiyse, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Unutmayın, siz bunu başarabilirsiniz.